Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve bu özel sohbetimize hoş geldiniz. Biliyoruz şu an hepimizin kalbi aynı büyük hayal için atıyor, Dünya Kupası.
Hem de nasıl atıyor. Bugün o hayale giden yolun son, en heyecanlı ve en dikenli kısmının haritası çekildi. Yani önümüzdeki o son iki engel belli oldu. Bu haberi alır almaz dedik ki hemen masaya oturalım ve bu kurayı sizinle birlikte en ince ayrıntısına kadar masaya yatıralım.
Kesinlikle amacımız da çok basit. Rakamlara, istatistiklere boğulmadan bu kura çekiminin ruhunu, getirdiği fırsatları ve tabii ki riskleri anlamak. Bu yolculuğun heyecanını ve gerilimini birlikte yaşayalım istiyoruz.
Kesinlikle, yani bugün Zürih'te çekilen kura sadece birkaç takımın ismini belirlemedi. Milyonlarca insanın önümüzdeki Mart ayına dair umutlarını, endişelerini, bütün hayallerini şekillendirdi.
Evet.
Ümit şimdi bu haberin satır aralarına dalıp, bu eşleşmelerin büyük resimde ne anlama geldiğini, sahadaki taktiklerden tribündeki psikolojiye kadar her yönüyle analiz etmek. Harika bir başlangıç, o zaman ilk adımla başlayalım. FIFA 2026 Dünya Kupası Avrupa elemeleri playoff kuralları çekildi, o şeffaf fanuslardaki toplar döndü ve bizim için zarf açıldığında karşımıza çıkan isim Romanya. Romanya.
Bu ismi ilk duyduğunda aklından ne geçti? Ben şahsen derin bir nefes aldım. Ne işte bu harika kura dedirten bir rahatlık, ne de eyvah imkansız dedirten bir karamsarlık, tam ortada gri bir alanda gibi.
Çok doğru bir tespit. Çünkü bu eşleşmeyi tek bir kelimeyle iyi ya da kötü diye etiketlemek imkansız. Yani kağıt üzerine bakınca Romanya, kuraya katılan potansiyel devlerden, mesela bir İtalya'dan ya da Danimarka'dan daha tercih edilebilir bir rakip gibi duruyor. Bu madalyonun parlak yüzü.
Evet. Ancak burada işi karmaşıklaştıran, hatta biraz da tekinsiz hale getiren çok önemli bir detay var. Madalyonun diğer yüzünde tanıdık, hatta fazla tanıdık bir sima duruyor. Mircea Lucescu. İşte o isim. O isim bütün denklemi değiştiriyor. Lucescu. Bu sadece bir teknik direktör ismi değil, bizim için bir dönemin futbol aklının ta kendisi.
Hı hı.
Galatasaray ve Beşiktaş'ta şampiyonluklar yaşamış, ligimizin dinamiklerini, oyuncu karakterlerimizi, en güçlü yanlarımızı ve en önemlisi en kolay dağıldığımız zaaflarımızı ezbere bilen bir futbol profesörü resmen.
Ezbere biliyor.
Bu durum maça bir anda Türkiye-Romanya mücadelesi olmaktan çıkarıp bizim futbol mentalitemizle Lucescu'nun futbol aklı arasında bir satranç oyununa dönüştürüyor, değil mi?
Kesinlikle bir satranç maçı olacak. Lucescu'nun Türkiye'de başardıklarını bir hatırlayalım. Takımlarını hep rakibin zayıflıkları üzerine kurardı.
Aynen.
Türk takımlarının baskı yediğinde kolay paniklediğini, taraftar gazıyla hücum ederken arkada büyük boşluklar bıraktığını, kritik anlarda duygusal kararlar verdiğini herkesten iyi biliyor.
Romanya'yı muhtemelen çok kompakt, sabırlı ve bizim yapacağımız tek bir hatayı bekleyen bir takım olarak hazırlayacaktır.
Yani bırakın onlar oynasın, biz kazanırız felsefesi.
Tam olarak o. O felsefeyi sahaya yansıtmak isteyecektir. Bu yüzden bu eşleşme sahadaki 22 oyuncunun mücadelesinden çok kenardaki bir beynin bizim futbol genetiğimize karşı mücadelesi olacak.
Peki bu durumu biraz daha açalım. Yani Lucescu'nun varlığı, Romanya'nın belki de kağıt üzerindeki gücünü 2 ile çarpıyor diyebilir miyiz? Çünkü bizim oyuncularımızın hangi durumda ne tepki vereceğini, baskı altında nasıl bocalayabileceğini.
Veya coşkuyla oynarken nasıl tehlikeli olabileceğini adeta bir el kitabı gibi biliyor.
Evet, herkes taktik dehasından bahsediyor ama ben işin psikolojik boyutunu daha tehlikeli buluyorum. Oyuncularımızın aklına karşıdaki hoca bizim her şeyimizi biliyor düşüncesini sokabilir.
Bu çok kritik bir nokta. Futbolda bilinmek kadar tehlikeli bir şey yoktur. Lucescu, hangi oyuncumuzun kolay kart göreceğini, hangi defans oyuncumuzun konsantrasyonunun çabuk dağıldığını, maçın hangi anlarında fiziksel olarak düştüğümüzü analiz etmiştir bile.
Şimdiden çalışmaya başlamıştır yani.
Kesinlikle. Belki de maç planını tamamen bizim en duygusal, en fevri oyuncumuzun üzerine kuracak, onu provoke edip oyun dışı bırakmaya çalışacak. Bu yüzden bizim için bu maç sadece taktiksel bir hazırlık değil, aynı zamanda müthiş bir mental sınav olacak. Sakin kalmalı, onun oyununa gelmemeliyiz.
Bu analiz aslında bizi işin en can alıcı noktasına, bu yolun kurallarına getiriyor. Çünkü bu sadece zorlu bir rakiple oynamak değil, aynı zamanda bunu çok acımasız bir formatta yapmak zorundayız. Bu yolun kuralı neydi?
Kurallar son derece net ve bir o kadar da acımasız. Kaynakların hepsinde altı kırmızı kalemle çizilmiş ifade şu: tek maç eleme usulü. İşte bu.
Yani her şey 90 dakikaya, belki 120 dakikaya, belki de penaltılara sığacak. İşte bu. Bütün gerilimi 10 katına çıkaran formül. Tek maç. Rövanşı yok, telafisi yok. Deplasmanda kaybettik ama iç sahada hallederiz deme lüksün yok. Bir anlık hata, bir konsantrasyon kaybı, 4 yıllık bir hayalin sonu anlamına gelebilir.
Aynen öyle.
Bu format her maçı bir finale, her anı bir kader anına dönüştürüyor. Yıllar önce o İsviçre'ye karşı oynadığımız playoff'u hatırlıyorum da.
Ah evet, o seri.
İstanbul'daki o maçın son anlarındaki çaresizlik hissi, tek maçlık formatın ne kadar yıpratıcı olduğunun en iyi örneği. O gün turu geçsek de o travma hala hafızalarda.
Kesinlikle. O İsviçre serisi bu formatın ne kadar keskin bir bıçak sırtı olduğunu gösteriyor.
Üstelik takvim de bu gerilimi daha da arttıracak şekilde tasarlanmış. Yarı final maçı, yani Romanya ile oynayacağımız mücadele 26 Mart'ta.
26 Mart ölüm kalım maçı. Bu bir nevi mini turnuva gibi. Bu durum sadece mental değil, fiziksel olarak da büyük bir meydan okuma, değil mi?
Elbette. Modern futbolda toparlanma süresi bu kadar kritikken, bu kadar yüksek tempolu ve stresli iki maçı arka arkaya oynamak kadro derinliğimizi de test edecek.
Yani ilk maçta yaşanacak bir sakatlık, bir kırmızı kart.
İkinci maçın bütün planını alt üst edebilir. Teknik heyetin sadece Romanya maçını değil, olası finali de düşünerek bir kadro planlaması gerekecek. Hangi oyuncu 90 dakikayı kaldırır, hangisi yorulur, kenardan gelip kim oyunu değiştirebilir? Bütün bu soruların cevabı o 5 günlük kritik süreçte gizli olacak. Ve unutmayalım, bu playoff etabına katılan onca takımdan sadece 4 tanesi Dünya Kupası biletini cebine koyacak.
Yol gerçekten de çok dar ve dikenli.
Hem de nasıl? Peki, senaryoyu ilerletelim ve biraz da umutlu olalım. Diyelim ki 26 Mart gecesi o büyük mental sınavı geçtik. Lucescu'nun bütün planlarını boşa çıkardık ve Romanya'yı eledik. İnşallah o son adıma geldik. Nefeslerin tutulacağı 31 Mart'taki finalde karşımıza kim çıkacak? Kura bize o yolu da gösterdi. Slovakya-Kosova maçının galibi. Kağıt üzerinde yine imkansız değil dedirten, bizim ayarımızda görünen iki rakip. Slovakya daha çok fizik gücüne dayalı, disiplinli, tipik bir Orta Avrupa ekolü, Kosova ise daha yeni bir futbol ülkesi olmasına rağmen çok yetenekli, teknik kapasitesi yüksek ve inanılmaz tutkulu oyunculara sahip bir takım.
İkisinin de oyun tarzı birbirinden farklı.
Çok farklı. Ancak burada belki de kuranın en kritik, en can sıkıcı detayı devreye giriyor. Kaynakların özellikle vurguladığı o acı gerçek.
Evet, o final maçı deplasmanda olacak. İşte bu bütün denklemi, bütün iyimserliği bir anda yerle bir edebilecek bir faktör.
Tam olarak bu.
Romanya'yı kendi sahamızda on binlerce taraftarımızın müthiş desteğiyle geçme ihtimalimiz yüksek olabilir. Ama o son adımı, o Dünya Kupası biletini rakibin sahasında, onların taraftarının baskısı altında, belki de hiç alışık olmadığımız bir atmosferde almak zorundayız.
Bu deplasmanda final faktörü en büyük meydan okuma. Kendi seyircinin itici gücü olmadan o anın getirdiği o muazzam stresi yönetmek psikolojik olarak devasa bir sınav. Düşünsenize, Slovakya için de Kosova için de bu belki de tarihlerinin en önemli maçı olacak.
Tabii ki.
Bratislava'da da Priştine'de de inanılmaz bir atmosfer bizi bekliyor olacak.
Bu sadece futbol oynamak değil, aynı zamanda bir psikolojik savaşı kazanmak demek. O gün sahada sadece taktikler değil, karakterler ve sinirlerin sağlamlığı yarışacak.
Diğer eşleşmelere şöyle bir göz gezdirince, bu playoff formatının ne kadar acımasız olduğu daha iyi anlaşılıyor. Mesela başka bir yolda son Avrupa şampiyonu İtalya var, Galler var, Bosna Hersek gibi çok dişli takımlar birbiriyle eşleşmiş.
Kimse için kolay bir yol yok.
Yok. Bu da bizim yolumuzun görece daha yapılabilir gibi dursa da aslında ne kadar mayınlı bir tarla olduğunu bir kez daha gösteriyor. Deplasmanda oynanacak bir final, kağıt üzerindeki tüm avantajları bir anda sıfırlayabilir.
Aynen öyle. Hiçbir takım kolay bir yola düştük diyemez. O gün kim daha sakin kalırsa, kim baskıyı daha iyi yönetirse bileti o alacak. Bu yüzden Mart ayına kadarki hazırlık sürecinde sadece taktiksel antrenmanlar değil, mental hazırlık, takım içi psikolojik destek de en az o kadar, hatta belki de daha önemli olacak.
İki basamaklı zorlu bir merdiven var tırmanmamız gereken. İlk basamak
26 Mart.
26 Mart'ta bizi bizden iyi tanıyan bir futbol aklına Lucescu'nun Romanya'sına karşı kendi evimizde verilecek büyük bir taktik ve mental sınav. İkinci ve son basamak ise
O engeli aştıktan sadece 5 gün sonra 31 Mart'ta ya Slovakya'nın fiziksel gücüyle ya da Kosova'nın tutkusuyla onların evinde, onların seyircisi önünde bir final oynamak. İki maç, iki farklı hikaye, iki farklı meydan okuma. Aynen. İki maç, tek bir hedef. 2026 Dünya Kupası. Yol haritası bu kadar net. Rakipler belli, tarihler belli, senaryolar belli. Artık top ve söz sahadaki oyuncularda ve teknik heyette.
Aynen öyle. Bu kura çekimiyle birlikte önümüzdeki birkaç ay boyunca tüm futbol gündemimiz, tartışmalarımız, köşe yazılarımız, hayallerimiz bu iki maça endekslenecek.
Her şey buna göre şekillenecek. Her şey, ligde oynayan milli oyuncuların her performansı Mart ayına hazır mı sorusuyla izlenecek. Teknik direktörün her kararı bu iki maça göre yorumlanacak. Bu artık sadece bir spor haberi değil, aynı zamanda bir ülkenin ortak hayaline giden yolun başlangıç noktası. Yol haritası artık önümüzde. Kaynaklar bize rakipleri, tarihleri ve kuralları veriyor. Ama asıl cevabı verilmeyen ve hepimizi düşündüren soru şu. Bu yolda yürümeye hazır mıyız? Mart ayına kadar bu takımın neye ihtiyacı var? Lucescu'nun taktik dehasını alt edecek bir oyun planına mı, yoksa deplasmandaki o finalin baskısını kaldıracak çelik gibi sinirlere mi daha çok ihtiyacımız var? Bu soruyu da bu keyifli sohbetin sonunda size bırakalım.
Çok yerinde bir soru. Bu süreç sadece sahadaki oyuncuların değil, tribündeki ve ekran başındaki bizlerin de bir sınavı olacak. O kritik anlarda takıma ne kadar destek olacağız, ne kadar sabırlı kalacağız, cevabı Mart sonunda hep birlikte göreceğiz.
Umarım o cevap hepimizi mutlu eden bir cevap olur.
Bu heyecanlı ve derinlemesine analizi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkürler. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tür incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.